Adamın biri sosyal demokrattı, Atatürkçüydü, laikti, ülkücü oldu, TÜRKEŞÇİ oldu, MUHSİNCİ oldu, Alperen oldu ve mücahit olma yolunda yürüyor. Bu oluşumların sonunda galiba Dersim'e cami yapıp Dersim'deki caminin de imam olacak. Seyit oldu ya, Seyit de oldu. Değerli arkadaşlar, sömürge medeniyetinin altına girdiğimiz andan itibaren ya da sömürge medeniyetinde, yani Batı medeniyetinde, Batı medeniyetinin esareti altına girdiğimiz andan itibaren, bu bütün dünyada böyledir, ülkemizde de böyle olmuştur. Bunu da sık sık duymuşuzdur. Çağdaş mühendisliği, aydın mühendisliği, din adamları mühendisliği ve aynı zamanda siyasi mühendislikler oluşturularak kendi milletinden, kendi halkından kopuk, kendi milletinden tiskinen, kendi kültürüne, kendi inancına, kendi gelenek ve göreneklerine, milletinin gelenek ve göreneklerine, adetlerine, giyimine, kuşamına, düşüncesine, fikrine yabancı, millet edebiyatı yapan, halkçılık edebiyatı yaparak milletine, halkına düşman çağdaşlar, aydınlar, din adamları, özellikle de siyasiler yetiştirdik. Günümüzde bunu görebiliyoruz. Özellikle de siyasiler yetiştirdik. Kendi milletinin giyimiyle, kuşamıyla kavga eden görmedik mi geçmişte? Ama bunu çağdaş mühendislikleri, aydın mühendislikler, evrensel hukuktur, insan haklarıdır. İnsan olmayan batıdan insan hakları ders alıyoruz ya. Ne acınacak hal. Kimyayı bile bizden aldılar, kimyayı. Kimyayı bizden aldılar. Cebiri bizden aldılar. Matematiği bizden aldılar. Evet, yani büyük bir medeniyet kurduk biz Türkler. Asya'da büyük bir medeniyet kurdu yani.
Cebir matematik bizden gitmiştir yani. Harezmi Türkistanlıdır. Cebiri bulan Harezmi'dir yani. Matematiği bizden öğrendiler. Bu sömürgeci batı, sömürge medeniyeti var ya. Tarihi iki bin beş yüz, hadi üç yüz de öyle say. Hadi beş yüz de öyle say, üç binlik bir tarih değil. üç bin yok. üç binlik tarih. Bunlar nerede yaşıyorlardı? Ağaç koyuklarında yaşıyorlardı. Ağaçlarda, evleri bilmez. Ev bilmezler, yıkanmayı bilmezler. Pislik içerisinde yaşıyorlardı bunlar. Bakın Batı'nın tarihine görürsünüz. Tuvaleti ne? Bizden öğrendiler. Hani medeniyet diyoruz ya, ne medeniyeti? Sömürgeci medeniyet. Evet, çağdaş mühendislikler oluşturarak ve aydın mühendislikler oluşturarak, din adamları mühendisliği oluşturarak ve siyasi mühendisliklerde, toplum mühendisleri de oluşturarak bize kendilerinin medeni olduğunu anlattılar. Biz çok gericiymişiz. Vay geride kalmışız. Çağ dışı yaşıyormuşuz. Bize bunları bu mühendislikler empoze etti. Bizi batıya sömürge yapabilmek için bu mühendislikler yaptı. Siyasiler de bunlara alet oldular. Acınacak durumdalar aslında. Biz de kendimiz acınacak durumdayız. Ve bunların hepsi de, saydığım isimlerin hepsi de bu oluşturulan mühendislikler. Ben kısa kısa saydım. Daha çok mühendislikler var. Daha çok mühendislikler var. Yani yeri ve zamanı geldiği zaman hemen bir mühendislik oluşturuluyor yani. L G B T mühendisliği diyebilirsiniz yani. Oluşturuluyor. Bunların da hepsi sömürgeci medeniyetin oluşturduğu mühendisliklerin hepsi de bu milletin başına bela olmuştur. Siyasiler bile bela olmuştur. Şimdi sömürgeci mühendislikler tutmuyor artık. Tutmayınca adam altmış yaşına gelmiş, altmış yaşına kadar o mühendisliklerin oluşturduğu kafadaki ideolojiyle devam etmiş, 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 altmış yaşına gelince bakıyor ki toplum başka, topluma göre siyaset yapmak lazım, biraz kıvırmak lazım, biraz dönmek lazım, biraz yumuşamak lazım diye toplum mühendisleri de veya işte çağdaş mühendisler mi diyelim, aydın mühendisler mi diyelim, din adamları mühendisleri mi diyelim, siyasi mühendisler mi? Siyasilere yavaş yavaş yeni bir mühendislik yüklemeye çalışıyor. Bunlardan birisi de Kemal KILIÇTAROĞLU. Kemal Kılıçdaroğlu'na bakıyorum. Tabii ben şaşırmıyorum. Ben ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsünün yedi hilalcisiyim. Bizim penceremiz bellidir.
Bizim penceremiz yediler penceresidir. Biz yedilerden yürürüz, yedilerden bakarız. Bizim penceremiz oradır. Sizin pencereniz nere bilmem. Ha, ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsü diyorsanız yedilerden bakarsınız. Başka pencereden bakarsanız olamamışsınız demektir. Adama bakıyorum. Ülkücü oldu, sosyal demokrattı, laikti, Atatürkçüydü, Kemalistti. Ülkücü oldu. Evet, otobüsten böyle bir işaret yaptı, ülkücü oldu. Sonra ülkücülerle beraber oldu. Son zamanda da görüntü vermeye başladılar. İşte Seval Türkeş'i ziyaret etti. Ee, Alparslan Türkeş'in e, sağlık doktorunun övgülerine mazhar oldu. Bazı ülkücüler yanında yer almaya çalıştı. Ve e, Meral Akşener'de bazı işte or ülkücü hareketten kopan, M H P'den kopan, Büyük Birlik'ten kopan bir kısmı da aldı götürdü Kemal Kılıçdaroğlu'na yamadı. Kimler yapıyor bunu? Siyasi mühendislikler, toplum mühendisler, çağdaş mühendislik ya da diyelim ki aydınlar, aydın mühendislikler böyle oluşumlar yaparlar, böyle yapıştırırlar. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapıştırdılar. Ya benim fikirlerim ters olabilir. Ben herhangi bir siyasi parti taassup içerisinde değil. Olmam da. Öyle bir belanın içerisine de düşmem. Geçmişte oldum siyasetin içerisinde. Bedel de ödedim yani. İyi de bedel ödedim. Ama olmam. Siz olabilirsiniz. O bir hastalıktır. Kurtulması zor bir hastalıktır. Allah hepinizi kurtarsın yani. Ha, oy verir miyim? Veriyorum tabii ki. Kehren istemeye istemeye birine veriyorum. Ehveni şer noktasında. Evet. Yapıştırdı. Adam ülkücü oldu yani. Daha sonra biraz ileri gitti, TÜRKEŞÇİ oldu dedik. Biraz sonra ne oldu? MUHSİNCİ oldu. MUHSİNCİ de oldu adam yani. Şu anda da başörtüsünü savunur duruma geldi. Başörtüsünü savunuyor adam. Bir tek mücahit olmadığı vardı. Mücahit de herhalde toplum mühendisleri mi, o saydığım mühendislikler rolü vermiş. Şimdi mücahit olma yolunda. Allah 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 gidiyor. Ya neredeyse şey de dediler yani e, Seyit dediler. Seyit de oldu. Evet, Seyit oldu. Yani öyle de yazdılar ki, öyle de bir bağlantılar kurdular ki sanki peygamber seceresini bilmiyoruz biz. Biz salağız yani. Ehl-i sünnet bilmiyor peygamber seceresini. Peygamber soyunun nereden geldiğini bilmiyor sanki ehli sünnet. Bize peygamber torunu olarak yutturmaya çalışıldı.
Şimdi de mücahit oldu. De bize bir videomda demiştim. Yakında mücahit olur. Mücahit olursa hiç şaşırmayın. Yakında Tunceli'ye gider de bir cami yapar da camide hutbe vermeye başlarsa onu da hiç şaşırmayın. Adama bakıyorum, üzülüyorum. Yani şöyle bakıyorum, bir insan bu kadar olamaz yani. Videoya bakıyorum şöyle. Adamı maymuna çevirmişler. Kemal KILIÇTAROĞLU herkes yaptılar adamı. Ülkücü yaptılar. Başta tabii ki sosyal demokrat, Atatürkçü, laik bir adam. Sonra ülkücü yaptılar. TÜRKEŞÇİ yaptılar. MUHSİNCİ yaptılar. Ve Seyit yaptılar. Ondan sonra şimdi sıra mücahit olmakta. Kemal KILIÇTAROĞLU yakında Tunceli'ye cami yapacak. O caminin de imam olacak gibi gözüküyor. Gerek var mı ki bu kadar fırıl fırıl dönmeye? Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu mühendislikler her şeyi yaptı. Kemal KILIÇTAROĞLU her şey oldu. Ama bir kendi olamadı. İnanıyor muyuz? Yani şimdi böyle yaptı, şöyle oldu, bunu yapacağım diyor, şöyle yapacağım diyor. Buna inanıyor muyuz yani? Çağdaş mühendislikler, aydın mühendislikler, din adamları mühendisliği, siyasi mühendislik, toplum mühendisliği, Kemal KILIÇTAROĞLU sömürgeci medeniyetin mühendislikleri bunlar. İlahi kelimetullah için bir mühendislik olsaydı Kemal KILIÇTAROĞLU maymuna dönmezdi. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanındakileri neye döndü acaba? Ha bu sadece Kemal KILIÇTAROĞLU için geçerli değil. Diğer siyasiler için de aynı geçerli. Öbürleri için de aynı geçerli. İktidar için bir kelime kullanmıştım. Aynı kelimeyi yine söylüyorum. Onlar mücahitti, müteahhit oldular. Sonra her şeye müsait oldular.